Günaydın.
Günaydın. Hayırlı sabahlar kızım. Gününüz aydın olsun. Gününüz iyi geçsin. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Sağlıklı günleriniz olsun. Buradan arkadaşlarıma da diyeyim. Arkadaşlarımın da hayırlı günleri, hayırlı sabahları olsun. Sağlıklı, bol sağlıklı günler olsun inşallah.
İnşallah.
Biz şimdi ne yapıyoruz? Biz şimdi gelinimin evine geldik. Çağırdılar kahvaltıya bize gelin dediler. Biz de yine Zeynep'imle buraya kahvaltıya indik. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Yarın de,
Ben de çekeyim.
yarın de kandil. Herkesin yarın kandilleri mübarek olsun. Üç aylarımız da girdi. Üç aylarımız da mübarek olsun. İnşallah Recep'i, Şaban'ı, Ramazan'ı tamamlar da bayrama ulaşırız kurban olduğum Allah. Bugün de Ankara'da güneşli bir hava var. Torunlar babaanne dışarı çıkalım dediler. Kahvaltıdan sonra biz dışarıya çıkacağız. Bugünümüz de öyle geçecek herhalde işte arkadaşlarım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah size de iyilik, sağlık versin. Kurban olduğum Allah. Sağlıklı, bol sağlıklı günler diliyorum size. Böyle işte biz kahvaltı yapacağız. Bugün bir dışarıya çıkacağız. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Kahvaltımızı yapalım da.
Yine düştük yollara. <laughs>
Yollardayız biz yine bugün. Bugün şöyle bir çarşıya gidiyoruz. Dışarıya çıkalım dedi torunlar. Arkadaşlar. Maskelerimizi taktık çıktık gidiyor bakalım. Havada bak çok soğuk sıcak değil.
Hava çok soğuk değil gibi.
Çok da sıcak da değil diyelim. Yine Ankara'nın ayazını bilenler bilir ya. Yine de ayaz.
Göl,
Gidiyoruz bakalım, sıkıca giyindik.
gölge yerler birazcık soğuk.
Hı hı. Gidiyoruz bakalım. Benim hiçbir planım yok. Torunlar gidelim dedi. Beni yola düşürdüler. Yine güneş de çok güzel Seda.
Aynen aynen.
Güneşi de güzel yani. Zeynep'i de çek ablası.
Zeynep el salla. <laughs>
Merhaba de Zeynep. Arkadaşlarımıza.
Biz düştük yine yollara bakalım. Geçen gün arabayla gitmiştik. Bugün biraz yerler buz olduğu için cesaret edemedik.
Bugün yerler buz ya. Cesaret edemedik.
Biraz buza çekmiş.
Otobüs durağına geldik biz.
Şimdi otobüs durağına doğru gidiyoruz. Geldik hatta. Biz gezeceğimiz yerlerde görüşürüz değil mi babaanne? Kapatayım ben şimdi.
Görüşürüz aha.
Aynen.
Belki şey, çekim şeyi bulduğumuz yerlerde çekeriz inşallah.
Aynen, vakit buldukça inşallah.
Çekeriz arkadaşlar.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Zeynep bak. Camiyi çeksene Seda.
Çektim çektim. Evet arkadaşlar, geldik Sincan'a. Bir market var, o markete gireceğiz. Şurada cami daha yeni yapılıyor. Yarın da kandil. Biz bir gerçi bu videoyu yarın atacağız. Yani çarşamba çekiyoruz, perşembe atıyoruz.
Evet. Bu videoyu da yarın atacağız. Herkesin kandili mübarek olsun. Burada Sincan'ımızın merkez camisi.
Taş, park. Biz böyle ara ara çekip inşallah paylaşacağız sizinle. Biz şimdi markete gireceğiz.
Bilmiyorum ki. Selamünaleyküm arkadaşlar, tekrar sizinle. Biz çarşıya gidiyoruz dediydik ya. Çarşıya gittik. Gezdik, dolaştık. Ufak tefek bir alışveriş yaptım. Ondan sonra geldik işte tekrar yemeğimizi yedik evde. Dışarıda yemek yemedik. Eve geldik. Tekrar torunlar canımız tatlı istiyor deyince ben de bu helvayı yarın yapmayı düşünüyordum kandilde. Yarın da oruç olurum ya Allah izin verirse. Bugün yap dediler torunlar. Helva istediler. İrmik helvası yapıyorum şimdi ben arkadaşlar.
Sütlü irmik helvası.
Ha, sütlü irmik helvası. Şimdi ben buna üç kaşık tereyağı koydum. Şöyle bir bardak kadar da sıvı yağ koydum. üç bardağa yakında irmik koydum. Şimdi bunu ben yirmi dakika kavuracağım. yirmi dakika. Şerbetine de bir buçuk bardak su koydum.
Şerbetini.
iki bardak süt koydum. iki bardak da şeker koydum. Şimdi o da şey yapıyor, kaynıyor. Şimdi bu da yirmi dakika şey olduktan sonra, kavurduktan sonra şeyini ekleyeceğim.
Şerbetini ekleyeceğim arkadaşlar.
Birkaç da alışveriş yaptık. Sizlere de göstereceğiz.
Hı hı, he he.
<laughs>
Şimdi bunu ben besmelemi neyimi çektim başladım da tekrar Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Ben her şeyini hazırlarken besmelemi çekmiştim. O zaman çekmiyorduk. Şimdi çekelim mi çekelim dedik. Çekmeye başladık. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah iyilik sağlık versin. Yarın da hayırlı kandiller olsun. Yarın da kandilimiz var. Oruç oluruz inşallah. Allah oruçlarımızı da kabul etsin.
Anne.
Ben bu helvayı yarın yapacaktım. Bugün yapalım dediler. İyi dedim, hadi bugün yapalım. Bugün yapıyoruz şimdi. Şimdi şerbetini Seda getir bak şöyle.
Şerbet kaynadı mı?
Yok daha şerbet kaynamadı, kaynasın şerbeti. Bak böyle yirmi dakika ben bunu böyle karıştıracağım Seda. yirmi dakika bu böyle
Kaç dakika oldu babaanne?
kavrulacak. Daha kaç dakika oldu? Daha beş dakika oldu. Daha beş dakika oldu kızım. Daha beş dakika oldu. Dışarıda kimse korona ne dememiş. Herkes dışarıda. Biz de dışarıdaydık. Biz de çıktık bugün. Yani işte
Hatta bir yere girmiştik. Tekrardan o yere girelim dedik. Durdurmuşlardı içeri girme şeylerini.
evet, içeri girmeye durdurmuşlar.
Sıra vardı.
Çok sıra vardı.
Geri giremedik. Alacaklarımız vardı birkaç bir şey daha.
Hı hı. Alacaklarımızı da alamadık. Giremedik geri.
Alamadık geri.
Böyle işte arkadaşlar. Yemeğimizi neyi yedik de bunu helva istediler. Ben bunu yarın akşama yapacaktım. İftar soframıza yine de kalır yarına de. Şimdi helva ne dağıtıp da komşulara veremiyoruz artık kandillerde. Niye veremiyoruz? Bu hastalıktan dolayı. Hastalık olduğu için kimse kimseye bir şey vermiyor. Geçen sene aşure yaptım da aşure ayında şöyle koca bir ekmek tenceresiyle kimseye bir tabak bile veremedim. Çekindim yani. E, helva da veremeyeceğiz bu sene. Yaptığımız helvalarımızı kendimiz yiyeceğiz. Yarın yapak dedik. Onu da çocuklar bugün istediler. Hadi bugün yapalım dedim.
Şekerim korkun şey. Şimdi şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Bir beşe kaynadı şerbetimiz de. Şimdi irmiğimizi de kavurdum. Hazır oldu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş ben bunu şerbetiyle irmiği irmiği buluşturacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sütlü irmik helvası. Altını tekrar açayım.
on dakikada böyle.
on dakikada böyle pişecek. Bunu bitireceğim. Seda.
Hı hı.
Bu böyle tekrar pişireceğim güzelce. Bakayım Seda. Bismillah. Oh, tadı çok güzel.
on dakika böyle yaptıktan sonra birazcık da dinlenecek değil mi ocaktan?
Biraz tabi dinlenecek, kabaracak.
Kaldı.
Kabaracak.
Şerbetin hepsini döktük.
Yavaş yavaş biraz böyle yapayım. Ondan sonra ağzını kapatacağım arkadaşlar. Bir on dakikada öyle dinlenecek.
Biraz
İrmik helvamız böyle. Üzerine de dondurma koyacağız. Dondurma koyalım diyorlar.
içine.
İçine mi koyacağız?
Ha ha içine.
Üzerine mi içine mi dondurmayla yiyelim. Dondurmayla yiyelim diyorlar. Dondurmayla yiyeceklermiş arkadaşlar. Bak koyulaşıyor Seda, getir.
Evet. Koyulaştı.
Hı hı, koyulaştı bak. Bak kızım koyulaştı.
Şimdi dinlenince tam kendine gelir birazcık.
Dinlenince kendine gelince daha bir güzel olacak. Buradan yiyenlere afiyet olsun. Bunu yarın yapacaktım ben işte kandilde de.
Torunların canı bugün istemiş, dondurmayla yiyelim dediler. Bak koyulaştı arkadaşlar. Bak koyulaştı Seda, gördün mü? Gördün mü kızım bak.
Evet.
Bu şimdi dinlendi miydi? Daha da güzel olacak. Şimdi bu kabaracak tekrar.
Dışarısı acayip kalabalık bu arada.
Hı?
Dışarı diyorum çok kalabalıktı.
Dışarısı çok kalabalık. Çok işte gidiyor ha, biz de gittik kızım, herkes de bizim gibi işte. Herkes de bizim gibi. Yarın da kandil işte. Hayırlı kandiller olsun.
Biz bunu kandilde atacağız. Yani perşembe günü, çarşamba çekiyoruz.
Yarın atılacak bu.
Evet.
Yani. Bugün biz bunu çarşamba günü çekiyoruz. Bu video yarın atılacak.
Çok güzel koktu.
Evet, çok güzel koktu. Şimdi binanın içine bunun kokusu gitmiştir ama işte veremiyoruz kimseye.
Yapacak bir şey yok.
Veremiyoruz da kimseye, kimseden bir şey de alıp yiyemiyoruz. Bu hastalıktan dolayı.
Evet.
Bak Seda bulgur bulgur oldu, gördün mü kızım?
Çok güzel oldu, evet. Bu şimdi dinlenince güzel bir de servis yaparız.
Bulgur bulgur. Hı hı. Evet.
Sohbet ederken
Evet arkadaşlar.
güzel gider sohbetin yanında.
Baksana bulgur bulgur oldu. Çok güzel oldu. Helvamız. Pek de kahverengi kavurmadım. Pek de rengi koyu olmasın dedim. Bugün karışık bir video oldu videomuz.
Evet.
E ne yapalım arkadaşlar, ne çekelim işte, ne bulursak onu çekiyoruz.
Güzel.
Öyle işte.
Şimdi arkadaşlar ben bunun ağzını altını kapatıyorum.
Biraz dinlenecek bu.
Dur ağzını kapatayım kızım. Ocağımızı da kapatalım. Hı. Getirsin. Getirsin de şöyle çek bir de. Bak bakayım. Hı. Şimdi bu böyle biraz dinlenecek.
Dinlenecek.
Ağzını kapatayım. Ser, servis yaparken, sohbet ederken.
Servis yapınca, sohbet ederken.
Ha, şimdi.
Kahvemizi de yapalım.
Hı. Şimdi arkadaşlar bir de kahve yapalım dediler <laughs> helvanın yanına. Şimdi kahve yapıyoruz. Torunum Seda da kahve yapıyor şimdi. Yanında bir de kahveyle içelim yiyelim helvanın dediler. Hı. Şu Seda şuradan. Şunu kendi kaşığı var değil mi? Evet, onlar şey yap.
Şekerini atmıştım. Şurada da helvamız.
Zeynep getir. Heh, helvamız da demini aldı. Çok güzel oldu. Şuna bak.
Ay, tam kıvamında oldu.
Bulgur bulgur. Evet, bulgur bulgur oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu helvamız. Şuna bak. Tadına da baktık. Çok güzel olmuş tadını iyi. Tam yerinde. Kıvamında. Helvamız soğusun. Kahvemiz de pişsin.
Hı.
Kahvemizi de çek kızım.
Kahvemiz de pişiyor.
Kahvemiz de pişiyor bu arada.
Kahve makinesinde kahve yapması kolay oluyor değil mi babaanne?
Hı hı.
Sen kullanıyor musun?
Buradan çek. Kullanıyor işte, gerektiği zaman kullanıyoruz.
Evet.
Kullanmaz olur mu? Bazen cezvede yapıyoruz. Bazen makinede yapıyoruz işte.
Sütlü istediğimiz zaman cezve.
Evet, sütlü cezvede. Sütsüz olduğu zaman da şeyde yapıyoruz. Makinede yapıyoruz. Bahçemize gidince sobada yapıyoruz kahvemizi.
De.
Bakır cezvemizle sobanın üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz kahvenin pişmesini bekliyoruz. <laughs>
Kahve pişip sunumumuzu yapacağız.
Kahve pişince sunum yapılacak.
Bugünümüz de böyle geçti. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl? İşte dondurmamız. Bu da dondurmamız.
Şöyle sade aldık dondurmayı.
Hı hı.
Helvanın içine koyacağız.
Hı hı. Helvan, helvayla yiyeceğiz bunu da. Öyle işte arkadaşlar.
Fokur fokur kaynadı. Kaynıyor.
Şey yapınca alalım hemen.
Şöyle. Şimdi kahve hemen oldu herhalde.
Aha, oluyor işte. Şimdi diğer onlar orada yapsın biz.
Şöyle.
Biz kendimiz çekelim.
Getir.
Kahvemiz de oldu.
Köpüklerini.
Birazcık köpüklerini alacağım sadece.
Şunu da koyayım, birini de
Hı hı.
Şöyle bazılarını da koyduk. Şöyle iki tane.
Bizim evde bugün hummalı bir çalışma var.
Kandil hazırlığı. Bu hazırlık yarına yapılacaktı da. Neyse.
Hı. Şöyle.
İçine koyuyorum diye. Sen çekil. Şuraya çekil. Zeynep. Bak. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle yapılışını da gösterelim.
Ha, dondurmayı bak içine bir kaşık dondurma koydum. Üzerine helvayı koyuyorum.
Ters çevirmiş.
Deneyelim.
<laughs> O ilk denemeydi.
Önce helvamızı koyuyoruz.
Az bir helva koyuyoruz.
Hı hı. Helvamızı koyuyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi dondurmamızı, dondurma da dolaptan çıktı ya bayağı bir.
Buz.
Helva da sıcak biraz. Dondurmalı istedi çocuklar.
Şimdi yine helvayı koyuyoruz.
Hı hı. Şimdi yine helvamızı koyuyoruz üzerine. Böyle arkadaşlar. Hı. Böyle de sunum yapıyoruz.
Servis yapacağız.
Servis yapacağız. Hadi şimdi masada buluşalım.
Buluşalım.
Biz şimdi helvalarımızı yaptık. Helvamızı yaptık.
Kahvelerimiz.
Kahvelerimizi de yaptık. Şimdi yemeğimizi de yedik. Şimdi bir akşam kahvesi içeceğiz. Dediğim gibi işte ben bu helvayı yarın yapacaktım da. Yarın atılacak gerçi bu da. Bu videomuz yarın atılacak. Bugün işte biraz çarşıya gittik, dolaştık. Biraz bir şeyler aldım. Fazla bir şey de almadık da. Şöyle Zeynep'ime Zeynep'im bunu beğendi. Bir hırka aldım Zeynep'e. Böyle bir hırka aldım Zeynep'ime. Siyah. Çok hoşuna gitti. Üzerinde karpuz dilimleri var. <laughs> Bunu ona aldım, güle güle giysin. Bunu Zeynep'e aldım. Kendime de bir başörtü aldım. Hoşuma gitti şu. Şöyle. Kendime bir başörtü aldım böyle. Çiçekli, böcekli diyelim. <laughs> Fiyatlarını söylemeye gerek yok. Şöyle tek bir tane gri bir tabak aldım. Hoşuma gitti. Şöyle altı tane servis tabağı aldım. Bunlar da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Altı tane bunları aldım. Bunlar da çok güzel yani. Şık duruyor. Ne bileyim benim hoşuma gitti. Ben alınca orada birkaç tane bayan daha aldı. Biz dediler önce dikkatimizi çekmiyordu. Sen alınca bizim dikkatimizi çekti bu servis tabakları dediler. Onlar da aldılar. Böyle bir de kahvemizin yanına şöyle bir su bardakları aldım.
Su bardağı.
Kahvemizin yanına sunumluk su bardağı, kahve sunumluk su bardağı aldım. Böyle iki tane, dört, altı, on iki tane. Altı tane de şunun içinde var arkadaşlar. İşte bugün bunları aldık. Biraz market alışverişi yaptım. Onları göstermeme gerek yok.
Bunlar biraz hanımların dikkatini çekiyor ya.
Evet, benim biraz çok sevdiğim çanaktır, tabaktır, bardaktır. Bunları ben çok severim. Bugün de bunları aldım. Halbuki evde dolu ya, yine de aldım işte. Bunları da aldık arkadaşlar. Evimize de geldik. Helvamızı yaptık. Yemeğimizi yedik. Şimdi de kahvelerimizi içiyoruz. Sizinle bir kapanış yapalım dedim. Herkesin kandili mübarek olsun bu arada. Hayırlı kandiller olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı oruçlar olsun. Hayırlı bayramlar gelsin. Şu hastalıktan da bizi kurban olduğum Allah tez zamanda kurtarsın.
Amin.
Burada tekrar size bir açıklama yapayım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim abonemi beş yüzü geçti. Onu da dedim kandil günü yapayım dedim, arkadaşlarımla paylaşayım dedim. beş yüz aboneye geçtim arkadaşlar. Bine doğru gidiyorum inşallah.
Abone olan herkese teşekkürler.
Bana abone eden her, olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum buradan. Allah sizden bin kere razı olsun. Olanlardan da olmayanlardan da Allah razı olsun şu mübarek günlerde. Onun için arkadaşlar bine doğru gidiyorum. Bana biraz daha <laughs> yardımcı olursanız çok memnun olacağım, çok sevineceğim. Onu da sizinle kandil günü paylaşayım dedim. beş yüzü geçtim de ben de onu dedim kandil günü paylaşayım diye söylememiştim. Öyle işte arkadaşlar. Hadi herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum.
İyi akşamlar.
Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı akşamlar. Sağlıklı gün, sağlıklı akşamlarda kalın.